Selamünaleyküm kardeşlerim. Alan taramayla bugünkü maceramızda çok ilerlerden bizi buraya bir boşluk olarak getirdi. Hafif altın sinyali de veriyordu, gümüş sinyali de veriyordu. Hangisi bilmiyorum, ikisi bir yerde olduğu için. Geldiğimiz noktayı da size göstereceğiz. Şöyle bakıyoruz, bakın. Ağır ağır gidiyor ve çektiği alan şurası. Biz oraya geldik, durduk, tespit ettik. Bir de boşluğa bakıyoruz. Boşluğa bakıyoruz. Geldiğimiz alanı göstereceğim. Çok muazzam bir yer buldu alan tarama. Şöyle bakıyorum, direktman gidiyor. Kuyuya bakıyorum. Kuyuda da gidiyor. Şimdi böyle durumlarda bir mağara, derin bir yer olabilir. Tünele de bakıyorsun. Üçünün birleştiği bir yer olduğu zaman mutlaka mağara türü şeylerdir. Aklınızda bulunsun. Şimdi buraya kadar anteni kapatalım. Şey yapmamıza gerek yok. Nereden çıkalım? Şöyle mi çıkalım? Böyle boşlukla şöyle geliyoruz. Vk alan tarama cihazlarının farkını buradan anlıyorsunuz. Bu alan bir dağ, yeraltı şehre doğru inen bir yer. Öyle bir yer bulduk ki biraz sonra çekimlerini yapacağız. Ama ona göre teçhizatımız yok. Işık mışık almamız lazım. Boşluğu görüyorsunuz. Tam üzerine gidersem şurada dönmeye yapacaktır. Hatta oraya gidelim. Altımız boşluk. Şöyle tuttuk. Burada dönmeye başlar. Eğer ki tersine dönersek yavaş yavaş yap. Burada bakın ta nereye kadar gittiğini görebilirsiniz. Yön veriyor. Yani buradan şu tarafa doğru gittiğini gösteriyor size. Hatta şöyle anteni açaraktan söyleyeyim. Ben burada 2 dakikada 1 dakikada bazı şeyleri anlatıyorum ama bakın bunun yolu ta böyle gidecek. Bu demektir. Tabii siz enerji uyumu yakaladıktan sonra, çok çalışıp tecrübe ettikten sonra bu kadar kısa bir sürede yorum yapabilirsiniz. Ben aldım, hemen gidecek, şu olacak, bu olacak. Olmaz kardeşim. Gömeceksin, bulacaksın, mağara bulacaksın, boşluk bulacaksın. Sonra sadece üstler için yanınıza bir dedektör taşıyabilirsiniz. Ama çok kaliteli dedektörler var. Onları arayın, bulun. Ben isim vermiyorum. Öyle bir şey denk gelirse, eğer alacak olursak, herhangi bir şey olursa size tavsiyede bulunabilirim. Ben şimdi alan taramayı bırakıyorum. Bırakıyorum. Altını da gösterdi. Gümüşte de gösterdi. Biz burada epey bir çalışacağız demektir. Ama yanımızda ekibimiz kuvvetli olmalı. İpler, urganlar, şunlar bunlar olmalı. Ondan sonra ışıklar olmalı.
Ondan sonra buraya korkmadan girebilmeliyiz. Nasıl çekebilirim bilmiyorum. Mağaranın yolu şurada. Şurada. Öbür tarafa da bakacağım. Mağaranın yolu burada açılmış. Epeyce gidiyor. Hatta şöylemesine şöyle alan şeyle beraber alan taramayla sanki kapalı bir taş gibi görünüyor. Hayır, orası açık. Yani şurası nasıl, yanlış mı çekiyorum? Şöyle önce büyük taşı bulayım. Tespit edeyim. Evet, şu büyük taşın telefon çekmiyor. Ne yapayım kardeşim? Ha, tam burada görebiliyor musunuz? Orada bayağı bir insanın yürüyebileceği, biraz adım attıktan sonra yürüyebilir. Çünkü buralardan düşenler olmuş. Taş var. Yol var. İnşallah güzel çalışmalar yapacağız. Ama güzel bir yer bulduk. İşte uzaktan tespit, alan taramanın kabiliyetlerini sizlere göstermeye çalışıyorum. Aldatmalara girdim. Emin olun ki o kadar samimi duygularla anlatıyorum ama kardeşlerimizin ilimleri, görüşleri sadece abim ne dedi, dayım ne dedi, arkadaşım ne dedi, benim ustam ne dedi falan gibilerle gidiyorlar. Kara gürültüye bu işler olmaz. Şöyle inelim. Kara gürültüye bu işler olmaz kardeşlerim. Yani ilminle birleştireceksin. Bu işlerde yön çok önemli. Şimdi bakın, hatta anteni açalım daha iyi olur gibi geliyor. Yollarını bulacağım bakın şimdi. Bu yönden bakarsan burayı bulacaksınız, tamam mı? Buna olduğu gibi hop anında döndü, burada boşluk var. Böyle bir şey yok. Santim santim değerlendireceksiniz. Bunu okuyabileceksiniz. Bakın şimdi bunun yolu nerede? Bak titreme yapıyor. Yapmaya başladı. Şurada bir yol ayrımı var. Büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal. Bak. Evet, esas ana yol burası. Bak kafayı salladı. Gördünüz mü? Görünüyor mu?
Görünüyor.
He? Görünüyor mu? Şu cihazın dönme yerini görüyor musun?
Görünüyor.
Bakın şimdi esas ana yol burada. Yani o kanalın gördüğümüz yeri şöyle. Şöyle gösteriyor yani. Yani şöyle gösteriyor. Belki yer altında olduğu için 30 santim, 1 metre, 1,5 metre sağa sola dönmeler o kadar hassasiyetle bilemeyebilirim. Ama bakın şimdi şuradan gösterirken mağaranın yolu buradan gösterirken şöyle bir çapma yaptığını hissettim. Yani bir defayla değil ki bu defayla. Ha burada böyle yaptı. Başka yerde de aynı şey yapacak diye bir şey yok.
Yani şöyle yapalım tekrar. Ana yol burada. Şurada bir yol var. Onun dışında bak tam oraya duruyorum. Yolda sapma var mı? Evet. Sapma var. Yani ikiye ayrılan bir yol var. Bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Aldatmaca yollar vardır. <coughs> Kısaltın. Tam nerede olduğunu boğum boğum kısaltabilirsiniz. Her türlü testleri yapabilirsiniz. Kendi enerjinize göre bunları yapmazsanız başarılı olamazsınız.